Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir N F T videosu hazırladım. Bu video bir önceki videolarımın, yani satış taktiğiyle ilgili size verdiğim videolarımın e, kanıtı niteliğinde bir video. Yani benim size verdiğim süreci takip ederseniz neler olacağını size burada göstermek istiyorum. E, OpenSea sizi nasıl paylaşır? Bununla ilgili bir video çektim. E, sağ olsun bir tane arkadaşımızla videolarım aracılığıyla tanıştık ve e, o da N F T dünyasına yeni girecekti. Neler yaparız, neler yapılabilir birlikte bir fikir alışverişi yaptık. Zaten eserlerini gördükten sonra onun kesin olarak bir yerlere gelebileceğini ve mutlaka satış yapabileceğini, hatta büyük bir sanatçı olabileceğini anlamıştım, hissetmiştim yani. O da N F T dünyasına girer girmez ilk yaptığı paylaşımlarla beraber OpenSea onu fark etti ve paylaştı. İlk satışını yaptı. Bu videoyu aslında e, o yüzden de çektim. E, kendisine de teşekkür ediyorum. Bütün süreçten beni haberdar etti. O Ethereum bazında girdi. Neler yapılıyor, neler var. Ben yeni güncellemeler ne oldu onları merak ettiğim için ondan da benimle bu süreci paylaşmasını istedim. Sağ olsun bu videoyu yapmama da izin verdi. Tekrardan teşekkür ediyorum kendisine. Hemen göstermek istiyorum arkadaşlar size. OpenSea'de hikayelerinde eğer benim dediğim, yani size önceki videolarda söylediğim gibi e, süreçleri takip ederseniz neler olacağının kanıtını gösteriyorum. Tabi bunda çalışmamızın da çok önemi var. Bazı çalışmalar var gerçekten olağanüstü. Bu da onlardan bir tanesi zaten. OpenSea'de onu direkt fark edip paylaştı. Bakın görmüş olduğunuz gibi çizge art diye bir sayfa. Giriyoruz içerisine. Çağla arkadaşımız, dediğim gibi burada tanıştık. Bu N F T olayında videolardan dolayı tanıştık. Yaptığı işleri zaten ilk gördüğüm anda, benim de favorim bu bu arada. İleride Ethereum'la giriş yaparsam ve bu eğer satılmamışsa, ki büyük ihtimal satılır, bunu ben almayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi tasarımları gerçekten olağanüstü. Sadece fark edilmesi gerekiyor. E peki nasıl fark edilecek? Herkes bir sürü eser yayınlıyor. Bu eserler nasıl fark edilecek? Dediğim gibi bazı yollar var. O da bunlardan bir tanesini e, uyguladı. Hem hashtagleri kullandı, hem de hikaye paylaşımında e, OpenSea'yı etiketledi ve OpenSea'de onu gördüğünde direkt eserler hoşuna gitmiş olacak ki daha ilk paylaşım anında, yani ilk hikayesinde de diyebiliriz bunu. Direkt bakın burada da kendisi de paylaştı. OpenSea onu alıp e, sayfasında paylaştı Instagram'da. Bu da OpenSea'yı takip eden koleksiyonerler tarafından görüldü, fark edildi ve hemen e, ilk eserini sattı. Onu da burada zaten paylaşmıştı. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi ben şimdi sayfasını da göstereceğim size. Bu arada mutlaka kendisini takip etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu süreci onun sayfasından da siz de izleyerek yani ileride neler yapılabilir görebilirsiniz. Ben zaten bu sayfaları takip ede ede bu taktikleri, yani bu e, reklam nasıl yapılır, bunları bu şekilde öğrendim. Size de tavsiye ediyorum, mutlaka sayfasını takip edin ve N F T'lerini mutlaka inceleyin. Yani görün ne tür işler daha çok ön plana çıkıyor. Yani gelip de bir küçük piksel yapıp ya da bazı arkadaşlarımız atıyor, iki üç tane çalışma atıyor. Ondan sonra aa beni niye fark etmiyor? E dediğin her şeyi yaptım olmuyor. E şimdi ben de kendi dediğim her şeyi kendim uyguladım. Daha OpenSea beni keşfetmedi. Yani bir buçuk aylık bir süreç içerisindeyiz.
Hala keşfetmedi. Bu daha çok benim çalışmamla da alakalı olabilir. Yani görmüş olduğunuz gibi üst düzey çalışmalar bunlar. Yani gerçekten üst düzey çalışmalar ve göze çok hitap eden ve gelecek bu Metaverse olsun ya da N F T dünyası, yani dijital sanat dediğimiz şey işte arkadaşlar bu diyebiliriz yani. Ve bunu da OpenSea direkt fark edip e, arkadaşımızı paylaştı. Birazdan satışını da göstereceğim. E, bu videoyu bu yüzden daha çok yaptım. Yani OpenSea bizi fark ediyor mu, fark etmiyor mu? Hani benim size söylemiş olduğum taktikler, teknikler doğru mu değil mi? Bu onu kanıtlayacak nitelikte. Aktivitesine hemen giriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zaten satışı burada. Tekrardan kendisini tebrik ediyorum ve daha yüksek, daha büyük satışlar diliyorum kendisine ki inanıyorum. Ee, çok iyi satışlar yapabilir, yani bir yerlere gelebilir. Bunun da nedeni yapmış olduğu tasarımlar. Yani burada hayal gücü bu işin içine giriyor. Ee, onun haricinde hayal gücüyle de bitmiyor. Çünkü herkes her gün binlerce, belki milyonlarca N F T yükleniyor. Biz nasıl ön plana çıkabiliriz? Bunu bana her zaman soruyorsunuz Instagram'da. Bunun başka bir yolu var mı? Elbette vardır. Benim bildiğim, zaten ben ne biliyorsam, ne öğreniyorsam ya da ne araştırıyorsam sizle burada paylaşıyorum. Bunu deneyen arkadaşlar ve bunu disiplinli bir şekilde yapıp güzel çalışmalarla deneyen arkadaşlar gördüğünüz gibi başarıya ulaşıyorlar. Ulaşacaklar da, daha fazlası olacak diye düşünüyorum zaten. Ee, yani size söyleyebileceğim bir tek bu var. Yani bana sorarsanız hala, bana hala soruyorsunuz mesaj olarak neler yapılması gerekir. İlk önce bir kendi yaptığımız çalışmalara bakacağız. Neler yapıyoruz? Güzel mi? Tutar mı? Eder mi? Onun haricinde de Twitter, Discord ve özellikle Instagram gibi sosyal medyaları düzgün bir şekilde, yani pazarlama alanımız olarak kullanmamız gerekiyor. Sosyal medya ağlarında her zaman aktif olmamız gerekiyor. Bu aktif olma ve düzgün paylaşım, bu dediğim e, teknikler, tabii farklı teknikler de vardır. Mutlaka uygulayın. Sizin de varsa bildiğiniz, burada paylaşın, hep beraber öğrenelim. Yani biz ne öğreniyorsak dediğim gibi sizle paylaşıyoruz. Eğer siz de bu tarz e, aktivitelere katılıp bu tarz şeyler yaparsanız yani OpenSea'nin sizi görmemesi imkansız gibi bir şey. Tabii dediğim gibi bunun için çalışmaların da iyi olması gerekiyor. Çalışmaların birazcık kaliteli olması gerekiyor. Onun haricinde bir dokuz on tane daha satış yapan arkadaşımız var. Ee, onlar tabii OpenSea paylaşmadan yaptı. Bu da ayrı bir şey. Ee, insanlar fark ediyor. Gözüne hoş geliyor, satın alıyorlar. O arkadaşlardan daha rica almadığım için sayfalarını paylaşamıyorum. Sağ olsun e, Çağla arkadaşımız bize izin verdi. Yani bu süreci göstermemize, neler yaptığını anlatmama izin verdi. Ee, onlar da ileride izin verirse onlarla da ilgili size tecrübelerimi anlatırım. Yani söylerim burada. Burada bizim önceliğimiz neydi? OpenSea bizi nasıl keşfeder ve biz nasıl daha fazla satış elde edebiliriz? Buydu ve bunu başardık. İlk bunu denedik. Ee, bir ay önce bu taktiği verdim. Bakın bir ayda aldığımız sonuç ve bu arkadaşımız bir ayda değil, bir iki gün içerisinde girdi bu piyasaya ve Direkt tıklandı. OpenSea tarafından alındı. Ki ben inanıyorum bu böyle, yani bu süreç böyle gittiği sürece Çağla arkadaşımızın dediğim gibi mutlaka sayfasını inceleyin. Instagram'dan da takip edin. Bu süreci daha iyi izleyebilmek için. Ve yani bunu not alın. Rez alın derler hatta. Bu sayfa ileride çizge art sayfası bence burada bir mavi tik onaylanmış hesap olarak karşımıza çıkıyor olabilir. Yani benim temennim bu. Benim görüşüm de bu. Çünkü dediğim gibi çok kaliteli. Onun haricinde e, Instagram sayfası da çok önemli. Görmüş olduğunuz gibi Instagram sayfasına da OpenSea girdiğinde, yani bu kaliteyi, bu e, değişik havayı gördüğünde paylaşmaya değer gördüğü için paylaşıyor zaten. Yani siz de aceleci olmayın. İki gün içerisinde ben paylaştım, iki tane dediklerini de yaptım, keşfete de düşmedim, OpenSea'de görmedi. Yani demeyin bunu. Birazcık uğraşmanız gerekiyor. Yani işin ucunda para var. E, sadece para olarak da bakmayın. Sanatsal bakıyorsanız zaten meyvesini yersiniz her türlü. Ama öbür türlü de bakıyorsanız yani bunun da bir süreci olması gerekiyor arkadaşlar. Biraz sabır ve disiplin, onun haricinde de bol bol çalışıp kendimizi geliştirmek kalıyor. E, tekrardan kendisini tebrik ediyorum. Umarım bu video işinize yarar. Dediğim gibi bu benim için bir onur. Çünkü e, ben size ne söylediysem, hani bu arkadaş benim dediklerimi uygulama dışında zaten kendisinin böyle fikri vardı, onu demek istemiyorum. Sadece gördüğünüz gibi benim dediklerim, yani bu şekilde uygulanan şeyler oluyor. Yani karşımıza düzgün bir şekilde çıkıyor ve meyvesini yiyoruz. Ee, ileride daha farklı şeyler öğrenirsek zaten size paylaşmaya devam ederiz. Ee, takipte kalın. Ee, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.